Hacı Halil Köyü, Erzurum ilinde yer almaktadır. Horasan Köyleri semtinde bulunan Hacı Halil Köyü, Horasan ilçesine bağlıdır. Köyümüz Horasan ilçe merkezine yirmi bir kilometre, Erzurum şehir merkezine mesafesi ise yaklaşık doksan beş kilometredir. Mahallemiz karasal iklimin etkisi altında olup, ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanır. Hacı Halil Köyü, on bin kişilik nüfusuyla Horasan'ın en büyük köylerinden biridir. Köyümüz yıllardır göç alıp vermekte, özellikle İstanbul, Yalova ve Kayseri şehirlerine göç yoğunluğu özellikle dikkat çekmektedir. Dernek merkezimiz İstanbul Arnavutköy'de olup, şubelerimiz Pendik, Kaynarca ve Hacı Halil Köyü'nde faaliyet göstermektedir. Dernek Genel Başkanlık görevini Musa Tarhan yürütmektedir.